Selim şey bagajı açsana.
Geçmiş olsun. Hoş geldin.
Psikolojisi bozuk biraz. Sabret.
Bir şeyler yesene Yiğit. Doktorundan aldığımız listeye göre hazırladım.
Sağ ol.
Ya bak en kötüsü geride kaldı. Yiğit sapasağlam eve döndü. Azıcık yüzün gülsün artık. Her şey düzelecek.
Hmm. Ben de herkese bunu söylüyorum. Ama ben o kadar emin değilim işte. Bitmiyor Derya.
Bir şey mi oldu Emir? Bilmediğim bir şey mi var?
Şu Kadir cinayetini üstlenen Eray. Ben onun dosyasını inceledim.
Ee, vaz mı geçmiş ifadesinden?
Öyle kolay değil ifadelerden vazgeçmek. Herif adli tıptan cezai ehliyeti yoktur diye rapor almış. Serbest.
Nasıl ya? Bu kadar kolay mı? Kim yapıyor bunları? Neler oluyor Emir?
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Araştırıyorum avukatı kimmiş, neymiş, nasıl olmuş bunlar ama bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum yani.
Ben çok korkmaya başladım artık.
Sen sakin ol. Ben araştırıyorum. Ben de. Tamam.
Birileri bir şeyler karıştırıyor ama biz neler döndüğünü anlamıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.